Kaan'ı sallıyorum. Hadi.
Geldi mi sana? Ben burada. Anne bu da.
Hadi Kaan sen de salla. Kaan'ı da sallayalım. Ecem sen Kaan'ı salla.
Şarkını tak karnını.
He. Senin şapkan nerede?
Neci şarkının burada.
He.
İkisi. Sıkı Mor. Yuh. Anne. Gel.
Hı.
Sen kaya. Bak burada elini görüyor.
Hı.
Neyse sen No no no.
Tamam daha şey daha şey olsun. Kendi kendine sallansın.
No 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 no.
Hmm.
No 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 no.
Kaan merhaba. Ahmet sana da merhaba.
Dört dört taş topluyoruz. Taş bitti. Dur ben de size taş top. Yok. Yap yapma yok.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yüzüyorsun ne yapıyorsun?
Anne, emi, anne, gömü yapacağım.
He.
Sallarım.
Sallıyorsun sen de sallıyorsun ha. Ayaklarını böyle vur salla.
Bak. Sallandım.
Ha sallandın ha. He sallıyorsun öyle yapınca he. Akıllıca.
Ben de mor kazakta kaydım.
Mor kazakta kayıyorsun ha.
Ben de cebimde var ama parada cebimde amcana paramı vermedim.
Ne var?
Amcana paramı verdim.
Amcanın parası cebindeydi. Ne yaptın parayı?
Hayır. Hayır.
Yok mu? Kaybolmuş.
Kan budaymış, kan budaymış.
Kaan mı almış?
Yok. Ben aldım.
He.
Ahmet aldı.
Ahmet aldı.
Markete sepeti aldım.
Markete götürdün. Ha. Ne aldın markette?
Çikolata aldım.
Çikolata.
Arası çikolata aldım.
Parasını verdin ha. Çikolata aldın.
Mit üç mumara.
3 numara.
Üç mumaramış.
3 liraya.
Üç mumaradır.
3 lira.
Salonda üç mumaradır. Üç vinç. Çünkü Melek Doruk.
Hemen Kaan da sallanıyor bak. <laughs> Bak Kaan da senin gibi sallanıyor. Heh. Tamam mı? Tamam mı bu kadar? İne, ineceksin. Çıkartayım.
Ama bana çıkar.
Kaan, e, Kaan kenara kayıyor. O kay, yapsın. Heh.
Bana çıkar.
Bak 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 bunlar ne yapıyorlar? Gel bakalım bunlar ne yapıyorlar. Gel bakalım Melek Melek.
Nereden ben?
Bak birbirimize kafa. Öyle öyle ka- şey yapmayın. Kafanızı atarsınız ha. Ha. Taş gönderiyorlar yukarıdan. Ha, bak. Kaç tane oldu Melek?
Gel gel.
Hadi Ahmet sen de git onlara. Hadi sen de. Bakalım bakalım. Hadi gel bakalım. Hadi. Ahmet sen de git sen de git. Bak ne yapıyorlar. Bak taşları oradan gönder. Taş gönderiyorlar Ahmet. Ha.
Ben de çıkarırım.
Bak hele bak hele.
Ben de çıkarırım.
Evet sen de çıkarsın.
Bakış.
Ha. Gönder hadi.
Çıkarırım. Ben de çıkarırım. Ben de çıkarırım.
Ha. Hadi çık hadi çık.
Ben çıktım.
Hadi az kaldı çık. Çık hadi.
Bir tuttum. Yok.
Az kaldı hadi.
Süper Ahmet.
Kazandı. Sıra hadi Ahmet sen de git. Hadi sen de git Melek'in yanına.
Ahmet geliyor.
Ahmet.
Bak.
Buradan olmaz. Buradan düşeriz. Hadi gidiyoruz.
Ahmet gelirse popon acır.
Evet.
Aşağısı taş dolu. Kande ulan.
Bak Kaan da geliyor. Kaan sen de gel. Gel.
Kande sen de çık.
Heh.
Tutun.
Ahmet sen de kay.
İyi. Bırak.
Kayıyorsun hadi. Hadi gidiyorsun. Hadi Ahmet geliyor. Ha.
Tut.
Kaan sen de gel. Kaan niye gelmiyor Kaan? Gel.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Hayır.
Aslan hadi. Gel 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 gel.
Hadi gidelim.
Hadi Kerem Kaan da Kaan da kaysın. Kerem. Kerem Kaan da kaysın. Hadi Kerem. Kaan sen de otur kay. Evet. Evet. Aferin. Aa Ahmet yine geldi.
Duruş. Şimdi. Şimdi çıkın buradan.
Sen de taş mı getir?
Kerem geldi.
Ana hadi gel.
Allah Allah git. Gel Kerem at taşları. Melek Duru tut. Tamam tutuyorum. Dur dur. Şimdi en büyük taş atacağım.
Tamam tuttum.
Bu. Dur.
At hadi at.
Ben atıyorum. Dur. Dur dur.
Merhaba.
Yaşadı.
Oldu. Anne bu da yapıyor. Kan, kanı çıkır.
Düştü düştü.
Abi dost.
Bak taşları gönder.
Kerem ben, sen de kay.
Taşları. Taşları gönderiyordu Ahmet.
Ben de
Ama
Hadi Ahmet kayıyor.
kaydırıyorum.
Melek Ahmet gelecek. Hadi sen git. Melek.
Neden kafama atıyorsun beni yani?
Yani.
Yani şimdi Elle orada atma.
Hızlı geldi, hızlı geldi. Hızlı gö- hızlı gönderince kafasına değiyor.
Dinde.
Yavaş gönderin.
Dinde.
Ay elim.
Dinde. Dinde.
Ahmet kaldı yardım et.
Niye yakalayayım?
Aha. Hadi Kaan gel.
Yani şimdi ben şimdi ben de çıkıyorum.
Kaan geldi, hoş geldin.
Dur dur ben yok ki orada. Ben sen aşağı inmeye atam.
Sen de gidiyorsun Ahmet. Tamam yavaş. Kaan yavaş.
Sarı küçük olan sensin. Ben de çıkıyorum.
Hmm. Hadi gel Kaan, hadi gel.
Ben de mulatla.
Hadi gel. Az kaldı hadi. Hadi gel.
Ha. Hadi. Az kaldı. Hele ka. Az kaldı.
He.
Hele. Az kaldı. Hele. Hele. Hele.
Az kaldı hadi.
Ee, bizi kaçtı.
Ama Please. Please. Sen git. Git. Yok.
Onu kaydır kaydır gitsin.
Ya sen git. Git. Bak ayağımızdan atıldı melek.
Bak öyle çok fazla kendini fazla biraz yuk- yukarı tut. Başına değer.
Ben kaydım.
Heh.
Melek onu yakala. Ben de sevmedim. Oyunumuza geldi.
Hadi gör Ahmet.
Ya yok. Ya.